Kahramanın seni bekliyor. Türk büyüklerinin ilham veren hikayeleri. Tarih yazan çocuklar.
Bu filmde Mustafa Kemal Atatürk senin yaşında. Onunla arkadaş olmak ister misin?
Arkadaşlar, ben Mustafa Kemal Atatürk. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve ilk cumhurbaşkanıyım. Kurtuluş Savaşı'nın askeri ve siyasi lideriyim. Beni yakından tanımak ister misiniz? bin sekiz yüz seksen bir yılında o zamanlar Osmanlı toprağı olan Selanik'te bu gördüğünüz evde doğdum. Selanik'e yolunuz düşerse hala Osmanlı izleri taşıyan bu tarihi şehirdeki evimi gezebilirsiniz. Babam Ali Rıza Efendi, annem Zübeyde Hanım'dır. Makbule isminde bir kız kardeşim var. Henüz yedi yaşındayken babamı kaybettim. Babasız büyümek hem hayatımı zorlaştırıyor hem de beni güçlendiriyordu. İlk öğrenimimi mahalle mektebinde gördüm. En büyük hayalim şanlı bir asker olup ülkeme hizmet etmekti. Bu düşüncelerle askeri okula başladım. Öğretmenim isimlerimiz aynı olduğu için bana Kemal ismini verdi. Bundan sonra adım Mustafa Kemal oldu. Askeri liseyi bitirdikten sonra İstanbul Harp Okulu'nda öğrenimime devam ettim. Kitap okumak en büyük eğlencemdi. Bizim zamanımızda evlerde gaz lambası olurdu. Ben de gaz lambam sönene dek kitap okur ve araştırmalar yapardım. Okuyup araştırdıkça ülkem için hayaller kurmaya da başlamıştım. Her an, her saniye vatanım için gerçekleştirmek istediğim yenilikleri düşünüyordum. Bunun için araştırmalar yapıyor, sürekli okuyor, neler yapabileceğimi planlıyordum. Harp okulunu bitirince Harp Akademisi'ne başladım ve kurmay yüzbaşı olarak buradan mezun oldum. Bu sırada bütün dünyayı etkisi altına alan Birinci Dünya Savaşı başlamıştı. Düşman ülkemizin dört bir yanını sarmıştı. Bizler de ülkemizi korumak için savaşmaya mecbur kalmıştık. Gelecek nesillere huzurla yaşayabilecekleri bir ülke bırakabilmek için kadın erkek, genç yaşlı, hatta çocuk demeden mücadele ettik. Ben de en çetin savaşların gerçekleşeceği, ülkemizin kaderinin belirleneceği Çanakkale cephesinde komutandım. Çocuklar, sizlere şunu söyleyebilirim ki, düşman bizden top, tüfek, mermi bakımından üstündü. Bu üstünlük onları cesaretlendiriyordu. Ama bilmedikleri bir şey vardı. Bizler, bütün bir halk, vatan için canımızı feda etmeye hazırdık. Bu her şeyden önemliydi. Çanakkale cephesinde ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum dediğimde düşmanı yeneceğimize inanıyorduk. Korkmadan düşmanın üzerine yürüdük.
Birinci Dünya Savaşı ile birlikte topraklarımız işgal edilmiş, vatanın dört bir yanını düşman sarmıştı. Ancak silah arkadaşlarım ve ben tüm yurtta bir milli mücadele başlaması gerektiğini biliyor, bu mücadeleden de galibiyetle çıkacağımıza inanıyorduk. Çocuklar, milli mücadele demek sadece savaşmak demek değildi. Savaştan çıkan yoksul ve yorgun bir milleti üreten, eğitimli, çağdaş ve her alanda ileri bir düzeye getirmek demekti. Ama önce yurdumuzu düşman işgalinden kurtarmalıydık. Tüm bunların nasıl gerçekleştiğini sizlere anlatmak isterim. Uzun yıllar süren savaşlardan sonra devletimiz ve halkımız yorgun düşmüştü. Anadolu'nun farklı bölgelerinde savaştan sonra yerine getirilmesi gereken bazı görevler bulunmaktaydı. Bu görevleri yerine getirmek üzere yola çıktım. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a vardım. Samsun'un ardından Anadolu'nun çeşitli şehirlerini ziyaret etmeye karar verdim. Gittiğim yerlerde toplantılar düzenledim. Halkın istek ve düşüncelerini öğrendim. Artık vatanımızı düşmanlardan kurtarmak için bir kurtuluş savaşı vermemiz gerektiğinden iyice emin olmuştum. Tüm gücümüzle milli mücadeleyi başlattık. Bu topyekün savaşta cephedeki cesur askerlerimizle birlikte kadınlar ve çocuklar dahil tüm Türk halkı olarak yurdun her karış toprağında düşmanla mücadele ettik. Sonunda kahraman Türk halkı tek yürek olup Kurtuluş Savaşı'nı kazandı. Kurtuluş Savaşı sırasında düzenlediğimiz Erzurum ve Sivas kongrelerinde milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır demiştim.
Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim.
Öyle de oldu. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı ve yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte Lozan Barış Antlaşması imzalandı. Bu savaşı yokluk içinde yaşayan bir millet kazanmıştı ve artık egemenlik kayıtsız şartsız milletin olmalıydı. Türkiye Cumhuriyeti yurtta barış, dünyada barış temelleri üzerine kuruldu. Çocuklar, her sene kutladığınız Cumhuriyet Bayramı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet yönetimi ilan etmesi anısına kutlanan milli bayramımızdır. Bu tarihte ben de oy birliğiyle Cumhurbaşkanı oldum. Sevgili çocuklar, sizlere hep gençler, küçük hanımlar, küçük beyler diye hitap ettim. Çünkü sizler benim için çok önemlisiniz. Sizlere bütün ümidim gençliktedir diyerek ülkenin geleceğini Türkiye Cumhuriyeti'ne emanet ettim. Bu düşüncelerle meclisimizin kuruluş tarihi olan yirmi üç Nisan'ı Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ilan ettim.
Daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyet ve azmin değil. Az zamanda çok ve büyük işler yaptık.
Bu bayram sadece Türk çocuklarına değil, dünyanın tüm çocuklarına armağandır.
Savaş bitmişti ama daha yapılacak çok işimiz vardı. Kendimiz üretmeli, çağa ayak uydurmalı, sürekli gelişen bir ülke olmalıydık. Bunun için hemen harekete geçtik. Fabrikalar kurduk, bankalar açtık. Halkın kendi kendini yönetmesi için adımlar attık. Pek çok kanun çıkardık. Bu kanunlardan bir tanesi de soyadı kanunuydu. Sakarya Zaferi'nden sonra bana Mareşal ve Gazi unvanlarını veren Türkiye Büyük Millet Meclisi, soyadı kanunu ile birlikte oy birliğiyle bana Atatürk soyadını verdi. Bu soyad sadece bana özeldir. Ben eğitime çok önem verdim. Bilimi en önemli rehber kabul ettim. Hatta bunun için eğer bir gün sözlerim bilimle ters düşerse bilimi seçin demiştim. Dil, tarih ve matematik alanlarında çalıştım. Bir geometri kitabı yazdım. Türkçenin güzelliğinin ortaya çıkması ve gelişmesi için Türk Dil Kurumu'nu kurdum. Sizlerin de ilimle, fenle ilgilenmenizi tüm kalbimle isterim. Küçük yaşta babasız kalmanın nasıl bir duygu olduğunu çok iyi biliyordum. Afet, Sabiha, Fikriye, Nebile, Rukiye, Zehra, Mustafa, Abdurrahim ve İhsan'ın manevi babası oldum. Her birinin eğitimiyle bizzat ilgilendim. Kitap okumayı, müzik dinlemeyi, ata binmeyi, doğayı ve yüzmeyi çok severdim. Zeybek oyunlarına, güreşe, Rumeli türkülerine büyük ilgim vardı. Sakarya ismini verdiğim atım ve Fox ismini verdiğim köpeğimle boş zamanlarımda vakit geçirip eğlenirdim. Akşam yemeklerine sanatçıları, devlet adamlarını ve bilim insanlarını davet eder, ülkemin mutluluğu ve gelişmesi için onlarla fikir alışverişinde bulunurdum. Gerek bu davetlerde gerekse katıldığım diğer toplantılarda giyimime çok özen gösterirdim. Bence her zaman temiz ve düzenli olmak çok önemliydi. Fransızca ve Almancayı çok iyi derecede konuşabiliyordum. Kendimi geliştirmek için son anıma dek öğrenmekten vazgeçmedim. Sizlere de çok çeşitli alanlarda değişik uğraşılar edinmenizi tavsiye ederim. Yabancı diller öğrenin, sanatla ilgilenin, müzik dinleyin, bol bol kitap okuyun. Göreceksiniz, tüm bunlar hem ruhunuzu besleyecek hem de dünyaya bakışınızı çeşitlendirecektir. Tarihinizi iyi öğrenin. Geleceğe bilimle bakın. Sizler için yazdığım gençliğe hitabeyi her zaman hatırlayın. Orada da belirttiğim gibi. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Bu sözlerimi unutmayın. Size emanet ettiğim her şeye sahip çıkacağınızı biliyorum. Hepinizi çok seviyorum.